Babı Huzur kanalından herkese selamlar. Rabbim hayrı ve doğruları konuştursun, yüreklere dokundursun. Sosyal medyada şunu şu kadar sayıda okursan ev sahibi olursun, zengin olursun, paraya para demezsin gibi kesinlik arz eden cümleler kuruyorlar. Kimisi Theta Healing, kimisi Reiki, kimisi bio enerji, kimisi Access Bars sosuyla süsleyip İslami uygulamalar diye önümüze servis ediliyor. Yorumlara amin yazanın aktif olur, aktive ediyorum, oldu oldu gibi türlü safsata cümleler ile insanları iyi saptırıyorlar. Peygamber Efendimiz'e bile inşallah demesi buyruluyor. Kehf suresi 23 ve 24. ayette şöyle buyruluyor. Rabbimiz hiçbir şey için ben yarın bunu kesinlikle yapacağım deme. Ancak Allah'ın dilemesiyle yapacağım de ve unuttuğun zaman Rabbini an ve umulur ki Rabbim beni en doğru olanı yapmaya yöneltir de. Bir hadiste de kişinin inşallah demesi imanının kemalindendir buyurulmuştur. Son yıllarda spiritüel, ezoterik, mistik, metafizik, Budizm ve Hinduizmin de öğretileri katılarak ortaya sunulan şeyler sanki İslam'ın önerileri gibi ortaya servis ediliyor. Çünkü İslam süsü vermezse pazarlayamayacak fikrini. Bu umut tacirliğidir. Umut tacirlerine dikkat edin. Dikkat ederseniz bu öğretilerin temeli niyet etmeye, dua etmeye ve enerjiye, olumlamalara dayanıyor. Yani aslında İslam'da, dinimizde var olan şeyleri yeni bir şey bulmuşlar gibi ortaya çıkarıp insanlara yutturmaya çalışıyorlar. Biz Müslümanlar hangi ibadet veya iş olursa olsun niyet ederek başlarız zaten. Sonra dua eder, tevekkül ederek gerisini Rabbimize bırakırız.
Ya hayır konuş ya sus buyurulmuştur bir hadiste. Hayırlı güzel cümleler kurarak konuşun demektir. Ayrıyeten söz büyüdür de denmiştir. Kişi kendine dahi olumsuz sözler, cümleler kullanarak ruh halini etkileyip kötü bir duruma sokabilir. Bu yüzden hayır konuşmayacaksa kişi susmalıdır. Susmada çok hikmetler gizlidir. Bu sapkın akımların akıl hocası iblis yani şeytandır. Bu sapkın akımların ibadet şekli yoga ve meditasyondur. Hatta satanizm gibi olanlar kurban edilmeler ve çeşitli ritüeller de vardır. Bu konuyu geçmiş haberlerde de sizler sıkça duymuşsunuzdur. Bu işlere yönelenler baktılar ki insanlar bu konulara ilgi gösteriyorlar. Onlar da biraz tasavvuf, biraz tasavvuf, biraz ayet, biraz da hadis katarak kendi sapkın düşüncelerini empoze ediyorlar. Ruhen arınmanın, huzur duymanın yolu sadece İslam'dadır. Ayette Estağfirullah, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur denmiştir. Kalp huzuru mu arıyorsunuz? Kur'an'a ve duaya yapışın. Bu sapkın uygulamaların ve öğretilerin temeli şamanizme, kabalizme ve paganizme kadar uzanmaktadır. Kendisine Reiki hocasıyım diyen bir kişi doğaltaş tesbih yapıyor, imame kısmına melek figürü koyuyor ve dilerseniz esmalar, dilerseniz mantralar çekebilirsiniz diyor. Mantralar İslami bir uygulama değildir ki. Mantralar Hinduizm, Budizm ve yoga uygulamalarında kullanılan sözcüklerdir. Siz İslami bir figür ile İslam'da olmayan bir zikri çektiremezsiniz. Tesbih müminler için İslami bir zikir aracıdır. Ha, kişi Müslüman değildir, o başka. Allah Celle Celaluhu kün feyekün emri ile ol demedikten sonra hiçbir taş, hiçbir meditasyon, hiçbir uygulama sizi şifalandırmayacak ve iyileştirmeyecektir. Farklı konularda farklı eğitimler alan biri olarak buna yıllardır kendim bizzat şahidim. Şahidim yine kendimdir. Vesile olmak güzeldir ama ehli sünnet çizgisinde, İslam dairesinde kalarak.
Anlamını bilmediğiniz hiçbir kelimeyi ve cümleyi söylemeyiniz. Hiçbir uygulamayı yapmayınız. Psişik güçlerin, varlıkların etkisi altına girebilir, musallat kapabilirsiniz. Kendinizi korumaya almadan hiçbir uygulama yapmayınız. Kimden ne hizmet alacaksanız alın, o kişiyi çok iyi araştırınız. Eğitim alacağınız kişiler için de aynı şey geçerlidir. İtikadı düzgün olmayan kişilerden eğitim alınmaz. Artık 2-3 farklı seminere katılan, 2-3 eğitim alıp ben hocayım deyip eğitim vermeye kalkanlarla doldu etrafımız ne yazık ki. Bazı ilimler, özellikle havas konuları sadece kitaplardan okuyarak öğrenilecek bilgiler değildir. Her ilmin usulü ve kuralları vardır. Bunu bilen kişiler bir alimin ya da hocanın rahle-i tedrisinden geçerek yaparlar bu işi ve Allah rızasını gözetirler. Günümüzde 2-3 havas ve dua kitabı okuyarak insanlara vefk, muska, tılsım hazırlıyorum diye onların safi duygularını kullanarak yüksek meblağlara pazarlıyorlar. Geçmiş aylarda çeşitli vefkler hazırlayan ve kolyeler yaptıran bir bayana özel mesajdan yazdım ve bir resim attım. Attığım resimdeki ayeti okuyamadı ve atölyeye sorayım dedi. Attığım şey nazar ayetiydi. Çünkü kadının Arapçası yok. Bu gibi kimseler daha bir elif yazmayı ve okumayı bilmiyor. İnsanlara kitaplardan bakarak vefk, muska, tılsım hazırlıyor ve insanlar bunlardan medet umuyorlar. Sonra aldığımız şeyler neden işlemiyor ve neden etkili değil deniyor. İşlemez tabii ki. O vefki yazmanın usulü, zamanı, korunması, hadimlerinin görevlendirilmesi vardır. Ayrıca hiçbir alim tam bilgisini kitaplara aktarmamışlardır. Bu bilgiler cahillerin elinde oyuncak olmasın diye.
Ayrıca yapılan her uygulama, adı ne olursa olsun, yazılan vefkler, muskalar, doğal taşlar ile ila ahir Allah'ın izni ile size faydası olacak ya da olmayacaktır. Tekvir suresi 29. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe sizler dileyemezsiniz. Evet, Rabbimiz ol demeyince hiçbir uygulama sizlere faydalı olmayacaktır. Kıymetli dinleyiciler, amacım sizlere bir nebze de olsa faydalı olmaktır. Bu şarlatanların tuzaklarına düşmeyiniz. Hep birlikte Kur'an'a ve Allah'ın ipine sarılın. Bu videoyu yapmamın amacı kimseyi yermek, kötülemek de değildir. Mümin uyanık olur. Bu cihetle Rabbim onlara hidayet nasip eylesin. Bizleri de sırat-ı müstakimde daim eylesin. Ayaklarımızı sabit kadem kılsın. Sizler de yeni video ve konulardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Soru ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Paylaşımlarımı beğenmeyi unutmayınız.